Tekrar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eldiven serimizin ikinci eldiveniyle karşınızdayım. Bu da çok kolay bir eldiven. Sadece sık iğne bilmeniz yeterli tüm eldiveni örebilmek için. Tüm diğer detayları videoda anlatıyor olacağım. Yine üç buçuk milim tığla ördüm ve bir yumaktan yaklaşık yirmi gram kadar arttı. İpinizin kalınlığına göre tığ seçiminizi yapabilirsiniz. Buradaki ölçü kime örüyorsanız onun el ölçüsü. Bunun ölçülerini, sayılarını size veriyorum. Bitmiş eldiven on sekiz buçuk santim. Parmak bölümü sekiz santim. Bilek bölümü sekiz buçuk santim. Ve şu baş parmağıyla birlikte ölçecek olursak da on bir santim. Bu yetişkin boy bir eldiven. Siz ipiniz daha ince ise daha fazla zincir çekerek, daha kalınsa daha az çekerek veya burasını şöyle uzun isterseniz yine aynı şekilde daha fazla zincir çekerek, bilek kısmını daha uzun istiyorsanız böyle buraya kadar yine daha fazla zincir çekerek yapabilirsiniz. Ben burada kendi ördüğüm eldivenin ölçülerini verdim. Sayılarını da videonun ilerleyen bölümlerinde bulabileceksiniz. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Dediğim gibi eldiven serisinin ikinci eldiveni. Bu da yaklaşık bir, bir saatte bitiyor. İpinizin inceliğine, kalınlığına göre bir saatten az veya çok sürebilir. Kullanılan teknikler sık iğne. Buradaki oya ters sık iğne diye adlandırılan bir teknik. Bunu da size gösteriyorum ama siz başka bir süsleme kullanabilirsiniz. Renk değiştirebilirsiniz. Bunların hepsi size kalmış bir şey. Şimdilik bu kadar. Haydi başlayalım. Hepimize kolay gelsin. Bu eldivenimiz için de aynı bir önceki kolay eldivende olduğu gibi sık iğnelerle çalışıyoruz. Bir de şu oyasında ters sık iğne var. Onu da size göstereceğim, nasıl yapıldığını anlatacağım. Yine otuz beş zincir üzerine kurulu bir eldiven. Aynı diğer eldivende olduğu gibi sık iğne zincirsiz başlama tekniğiyle yapıyorum. İki zincir çektim. Birinciden girdim. Bir tane çıkardım. Taban zinciri için ikisini birlikte ördüm sık iğne için. Şu en alttaki iki İlmeği birlikte şişe takıyoruz. Bu ikisinden ilmek çıkarıp bir tane alt taban zinciri için, tığdaki iki taneyi de sık iğne için örüyoruz. Yine kanalımdaki bu videoyu yukarıya ekleyeceğim. Oradan daha detaylı seyredebilirsiniz. Sık iğne, yarım trabzan ve ikili trabzan zincirsiz başlama tekniği olarak bir videom var. Orada detaylı bir şekilde anlattım. Instagram sayfamda da var. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi bunu otuz beş tane sık iğne olacak şekilde devam ediyorum. Evet, sıramı tamamladım. Bu uzunluğu nasıl belirliyoruz? Eldivenimizin şu bitmiş hali neresine gelmesini istiyorsanız. Bilek boyumuzu ve şurayı toplam ne kadar isterseniz kendi ipinize, elinize, isteğinize göre. Bakın bu benim şöyle oluyor. Giydiğimde de gö- daha önce gösterdim. Şöyle şu kadar bilek kısmı ve burada da parmaklarım. Ben bunun bu kadar olmasını istediğim için ölçerek otuz beş zincir yeterli geldi. Siz de kendi elinize ya da kime örüyorsanız onun eline büyüklüğünü, parmak mesafesi daha kapalı isteyebilirsiniz, daha açık isteyebilirsiniz. Bilek boyunu da daha kısa ya da daha uzun isteyebilirsiniz. Buna göre bu zinciri başlıyoruz. Bu eldivenimizin şu bölümü. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yine bir önceki eldivende gösterdiğim gibi ilmeklerimizin arka kanatlarını alarak sık iğne yapıyorum. Tüm ilmeklerin şöyle normalinde örürken ikisine birlikte batıyoruz. Burada bu örnekte sadece arka kanatlarına batıyoruz. Şimdi bunu bu şekilde şu elimizin genişliği kadar, şu iç genişliği, dış genişliği fark etmez, eldivenimizin önü arkası yok. Şu kadar örüyoruz. Ben kaç sıra örmüşüm? Şimdi şuradan sayarsak eğer iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört sıra örmüşüm. on beşinci sıradan sonra baş parmak ayrımını yapmışım. Şimdi bunu on beş sıra örüyorum. Daha sonra baş parmak ayrımını yapıyoruz.
Evet, on dört sıra ördüm. on beşinci sıradayken şu ayrımı yapacağız. Ben baştan on ilmek bırakıyorum. Şu bölüm. Şurası on ilmek. Şimdi burayı geldik ve on ilmek kala geri döneceğiz. Şurada işaretleyiciyi baştan on ilmek saydım. Bu onuncu ilmek. Şurada bitirmiş olacağım bu sıramı. Yani otuz beşten onu çıkarırsak yirmi beş tane sık iğne yapmış oluyoruz burada. Tekrar kontrol için sayayım. bir, iki, üç, dört, on. Bu işareti taktığım yer on birinci ilmekmiş. Bunu da öreceğim. Ve burada bir zincir çekip geri dönüyorum. Yine aynı şekilde örgümün tek kanatlarını alarak burada da bilek kısmını da on iki ilmek olarak böldüm. Benim bileğim ve ölçüme göre. Yani şu sondan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane boş kalacak. Şuraya işareti takalım. Şu bölümü öreceğim şimdi. Yani bir kısa sıra örmüş oluyoruz. yirmi beş ilmek vardı. on ikisini bilek için ayırınca parmak için on üç ilmeğimiz kalmış oldu. Evet, geldim. Bu aşağıda on iki tane var. Bir zincir çekip geri döndüm. Kısa sıra. Buraya dikkat edelim lütfen. Parmağımızın şu açısını, şöyle bir açıklığını oluşturmak için yapıyorum. Neredeyim şu an? Şurada. Geldim. Buradan döndüm. Şimdi yine buradan geriye dönüyorum. Burası parmağımızın, baş parmağımızın olduğu bölüm. Kısa sıralarla öreceğiz.
Evet, yine buraya dikkat edelim. Şu ilmek gizli olur. Bunu burada atlamayalım, yoksa ilmek sayımız azalır. Yine bir zincir çektim, geri döndüm. Şimdi bir önceki sırada kısa sıra örmüştük. Burada tam öreceğiz. Yani bileğimizi tamamlayacağız. Neredeyiz? Şunu örüyoruz. Tam buraya kadar geleceğiz. Son ilmeği ördüm. Şimdi buraya atladığımda şurada bir açıklık oluyor. Bunu engellemek için şöyle zincir çekerek döndüğümüz ilmeğin şöyle bir kabartık, kabarmış ilmeği var. Bunu tığıma alıyorum. Tığda iki tane oldu ve bilek kısmından ilmeğimi alıp bunun içinden geçiriyorum. Tığımda iki tane kaldı. Sık iğne olarak örüyorum. Şimdi on iki tane ayırmıştık. Birisini birlikte ördük. on bir tane sık iğne kalmış oluyor. Bunu başa kadar on bir tane sık iğneyi örüyorum. Şimdi size şunu da söyleyeyim. Yani bu kısa sıra yapmadan sadece şu ilmekleri tam olarak, yani hiç şuradan geriye dönmeden hep e, bilek kısmıyla parmak boyutunda örüp geri dönebilirsiniz. Ama o zaman şu e, bileğimize gelen bölüm çok geniş oluyor. O yüzden ben bu baş parmağımı oluşturduğum yerde toplam üç tane kısa satır örüyorum. Bakın bir, iki, üç. Yani baş parmağımız bölümümüz için ayırdığımız ilmeklerden daha az bileği ördüğümüz için şu bilek kısmımız çok bollaşmamış oluyor. Dediğim gibi bunu yapmadan bütün de örebilirsiniz. Yani biraz önce döndüğüm, örmeden döndüğüm şu kısa satırı şimdi yaptığım gibi buraya kadar örebilirsiniz. Ve git gel sıralarla baş parmak genişliğimizi elde edene kadar da yapabilirsiniz. Daha sonra birleştirip normal örgümüzün, e, eldivenimizin diğer bölümünü öreceğiz. Yani yine bu da üç bölümden oluşuyor. İşte elimizin bir yüzü, baş parmak ve elimizin diğer yüzü.
Şimdi bu sırayı tamamladım. Bir zincir çekip geri döndüm. Ve bunu biraz önce yaptığım ilk baş parmak için ayırdığım sırada yaptığımın aynısını yapıyorum. Yani şuraya kadar öreceğim. Geriye döneceğim. Kısa satır olarak tekrar öreceğim. Buraya kadar örelim. Bu sırayı tamamladım. Döndüm. Biraz önce yaptığım gibi, yani bilekte on iki ilmek kalana kadar buradaki on üç tane sık iğneyi öreceğim. Oradan tekrar geriye döneceğim. Yanlışlık olmasın, bir sayayım. Evet, tam on iki ilmek boşta. Bir ilmek, bir zincirle geri döndüm. Başa kadar bu on üç ilmeği örüyorum. Evet, burası şimdi tam bu noktamız. Eldivenimizdeki şu orta kısa sıra. Bu aynılarını bir kez daha tekrarlayacağım. Yani toplam üç kısa satırımı tamamlayacağım. Evet, kısa sıramın dönüşünü yaptım. Bir kez daha burayı göstermek için geldim. Şu zincirle dönen ilmeği tığıma aldım. Bilek kısmından ilmeğimi çıkardım. Onu bunun içinden geçirdim. Tığımda iki ilmek varken sık iğne olarak ördüm. İkinci kısa sıramız da bitmiş oldu. Şöyle artık tam buradan itibaren parmağımızı döndürmüş oluyoruz. Siz bu parmağı daha geniş yapmak istiyorsanız üç değil de dört tane, daha küçük yapmak istiyorsanız da yine üç değil iki tane yapabilirsiniz. Benim bu ölçümde elime tam ölçerek ördüm ve bu genişlik parmağıma şu bölümüne tam geldiği için bakın üç sırada bitirdim. Evet, devam edelim.
Evet, parmağımız tamamlandı. Bakın şöyle üç kısa sıramız var. Bunu böyle katladığımızda baş parmağımız oluşturuyor. Şimdi bu sırayı buraya kadar bir örelim. Artık parmağımız bittiği için kısa sıralarımız olmayacak. Eldivenimizin üçüncü bölümüne geçiyoruz şimdi bu sırayla birlikte. Parmağımızın, baş parmağımızın ayırdığımız bölümün son ilmeğine kadar ördüm. yirmi beş ilmeği. Şimdi bunu şurada bıraktığımız yarım sıranın devamı olarak hiç başka bir işlem yapmadan direkt sıradaki ilmekten başlayarak sık iğnelerimi yapıyorum. Burada on tane bırakmıştık. Yani on sık iğne daha örüyorum. Bir zincir çektim. Şimdi eldivenimizin durumuna bakalım. Bakın şöyle şu ortadaki kısa sıra tam elimizin ortası. Şöyle bunu takarsak şöyle olacak. Burası iç kısmı döndü. Bu şekilde. Siz de ölçe ölçe devam ederseniz kısa gelen yeri değiştirmeniz, uzun gelen yeri değiştirmeniz mümkün olur. Böyle devamlı ölçerek devam edin. Şimdi elimiz, eldivenimiz üç bölüm demiştik. Elimizin içi baş parmak, elimizin üstü. Burada aynı baş parmağı ayırmadan önce ördüğümüz on dört sırayı tekrar düz bir gitgeller, otuz beş tane ilmeği gitgel sıralar şeklinde örerek tamamlayıp burada ekleme yapacağız. Şimdi bu sıraları örelim. Burada değişik hiç başka bir işlem yok. Bildiğimiz sık iğneleri ilk birinci bölümün aynısını burada da örmüş oluyoruz. Evet, ben tamamladım. Örgümüzün görüntüsü bu şekilde. Şöyle. Şimdi buraya ekleyeceğiz. Tekrar edelim. Düz ördüğümüz bölüm, kısa sıralarla oluşturduğumuz baş parmak bölümü ve yine düz ördüğümüz bölüm. Şimdi bunu şu şekilde katlıyorum. Örgümüzün yüzü tersi yok. İki tarafı da aynı.
Bir zincir çekerek dönmüştüm. Şimdi ilk örürken oluşturduğumuz zincirlerin her iki teline, şimdiki ördüğümüz yerinde iki teline ilmek kaydırma yöntemini kullanarak önce buradan iki tane batıyorum. Arkadaki parçanın aynı tam karşısındaki ilmeklerinde iki tanesine batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. İlmeğin içinden geçiriyorum. İlmek kaydırma yapmış oluyorum. Tekrar ilmeğimi aldım, içinden geçirdim. Tığımla ikişer ilmek aldım. Yani şöyle tığımın üzerinde dört tel var. İlmeğimi çıkardım. Tığda bekleyen ilmeğin içinden geçirdim. Bunu bu şekilde sıra sonuna kadar karşılıklı ilmekleri denk getirerek hem ekliyoruz hem örüyoruz. Evet, ekleyerek bitirdik. Bir zincir çekelim ve örgümüzü çevirelim. Eldivenimiz tamamlandı. Şöyle bir deneyelim önce. Evet. Şimdi bunu böyle bırakabilirsiniz. Burada yaptığım, şimdi göstereceğim ters sık iğne yapabilirsiniz. Sadece sık iğne geçebilirsiniz. Bir önceki eldivende gösterdiğim gibi bir oya yapabilirsiniz. Rengi değiştirebilirsiniz. Tüm bunlar sizin zevkinize, isteğinize kalmış. Ben burada size burada uyguladığımın aynısını anlatacağım. Şimdi bir zincir çekip döndüm. Ee, ters sık iğnenin iki yöntemi var. Birinci yöntem düz sıralarda örüp, şimdi şöyle ilmeği çıkarıyorum. Bunu ördüğümde sık iğne olacak. Şimdi ilmeği alıyorum. Tığımda iki tane var. Tığı şöyle kendi çevresinde bir tur döndürüp ikisini birlikte yine sık iğne gibi örüyorum. Şöyle tekrar battım. İlmeği aldım. Tığda iki tane var. Tığı kendi çevresinde bir kere döndürdüm ve iki ilmeği birlikte çıkardım. Bu düz giderek örülen ters sık iğne.
Görüntümüz şöyle böyle tırtık tırtık bir görüntü oluşturuyor. Bu birinci yöntemi. Bir de adı üstünde ters sık iğne ters örerek oluşturuyoruz. Onu da göstereyim. Ben bunu daha çok örüyorum. Bunu daha çok tercih ediyorum. Yine ilmeğimi ön tarafa doğru değil, geriye doğru, yani ters istikamete batırıyorum. İlmeğimi çıkarıp tığda iki tane beklerken ikisini birlikte alıyorum. Yine aynı şekilde ters arkaya doğru batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar ilmek çıkardım. İkisini birlikte aldım. Bunun böyle arkaya doğru gittiğimiz için ters istikamete, o yüzden ters sık iğne adı da. Tekrar gösteriyorum. Tığımda bir tane var. Geriye doğru batarak ilmeğimi çıkardım. Tığımda iki tane var. İkisini birlikte ördüm. Tekrar ilmek çıkardım. İkisini birlikte ördüm. Buradaki tek fark ileri doğru değil, geriye doğru batmak. Özellikle amigurumi ördüğümüzde çok kullandığımız bir tekniktir bu. Süslemelerde kullanılır çoğunlukla. Bakın, terse doğru battım, ilmek çıkardım, ördüm. İsterseniz bu terse doğru batarken şu tığı da parmağınız yardımıyla tutabilirsiniz, tığdaki ilmeği. Şöyle geriye doğru battım, ilmeğimi çıkardım, birlikte ördüm. Geriye doğru battım, ilmeğimi çıkardım, birlikte ördüm. Bakın, görüntü bu. İster ilk başta gösterdiğim gibi düz örerek tığı da ıı, ilmekleri çevirerek örebilirsiniz. İsterseniz böyle. Ben bunu daha çok seviyorum. Daha kolayıma gidiyor. Kenara istediğiniz bir süslemeyi yapabilirsiniz. Eldivenimizin bilek bölümünü ve parmak bölümünü bitirdim. Süs ters sık iğneydi. Şimdi şu parmak bölümünü size göstereyim. Şöyle şuradan ipliğimi alıp kilitledim. Ve biraz önce gösterdiğim gibi ters sık iğnelerimi ters istikamete giderek yapıyorum.
Evet, bitirdim. Şöyle tam şu gövdeyle birleştiği yerden bir tane daha yapıyorum. Bir zincir çekip ipliğimi kesiyorum. Bunu şöyle ters çevirip iplikleri gizlemek daha kolay olacak. Şu son kestiğim ipi ilk başladığım yerden şöyle bir kere kilitliyorum ve bunu şöyle gövdeye doğru, parmaklarımızın olduğu bölüme doğru ara ara ilmeklerin tek kanatlarından geçirerek şöyle biraz yürüttüm ve fazlalığını da kestim. Evet, eldivenlerimiz bitti. Şöyle giyelim. Eldivenlerimizi tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Severek örmüşsünüzdür. Anlamadığınız bir yer olursa lütfen sorun. Memnuniyetle geri dönüş yaparım. Bir mesaj uzağınızdayım. Bunu hatırlatayım. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz abone olmak ücretsiz. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Eldiven serimizin ikinci eldivenini tamamlamış olduk. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.